Zamanı geri getirebilsem her şeye saatlerce bakardım. Çünkü artık ne kadar hatırlıyorsam o kadar görebiliyorum.
Benim görmeyi düşlediğim tek yüz seninki Ali. Sen benim her şeyimsin.
Biz hep çok mutlu olacağız biliyor musun? Bence sen çok yaramaz bir çocuktun. Hatta kötü şeyler bile yapmış olabilirsin.
Eskiden çok kötü işler yaptım, yanılmıyorsun.
Görmemek bu acıya katlanmamı sağlıyor benim.
Sana kısa sürede daha fazlasını kazandırırım.
Bu işler artık bana göre değil.
Çok güzelsin.
Ali sakın bir delilik yapma ha.
Çok korkuyorum sana bir şey olacak diye.
Bana kimse zarar veremez.
Öldürecekler oğlum herifi. Öldürecekler.
Kim var orada?
Sen benim nefesimsin.
Sen de benim nefesimsin.